Bugün onur konuğu olarak Büyükşehir Belediye Başkan Başkanımız Mustafa Bozbey, Vekaleten Genel Sekreter Yardımcımız Mehmet Yıldız Bey aramızda, hoş geldiler. Ee, onun için başka bir programları var. Ben konuşmayı kısa yapayım diye düşündüm. Bugün burada toplanmamızın amacı malumunuz yakın zamanda ertelenen bir festivalimiz oldu. Bursaspor'a, S T K'lar katkı sunması amacıyla hem onun bir istişaresini yapalım yönetim olarak, hem de yeni kurulan e, bizim Kadın Kolları Başkanımız tarafından Karaman Üretici Kadınlar Kooperatifi Derneği kuruldu. Hem onlara bir dayanışma yapalım diye Filiz Hanım'ın başkanlığında Karaman Kadın Üretici Dayanışma Derneği de aramızda, Serpil Hanım'da. Şimdi aramızda Kastamonu, Bolu, Zonguldak, Ankara var ama Artvin var ama eksikler yolda başkanım. E, onlara da artık biz e, sizin selamınızı ileteceğiz.
Çok teşekkür ederim.
E, şimdi siyaseten de değil, o bizim arkadaşımız, ablamız, bacımız. Ama tabii ki kurumsal kimlik olarak e, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı Yardımcısı Cemile Boncuk aramızda. Hoş geldiler kendileri de. Şimdi biz bundan on ay önce bir yerel seçim süreci yaşadık. Türkiye gibi, Bursa gibi. Tabii e, söylenen şuydu: Bursa alınsa Türkiye alınır. Nitekim öyle olurdu. Tabii bizim endişelerimiz, kaygılarımız vardı. Yol haritasıyla ilgili düşüncelerimiz vardı. Sayın Başkanları ziyaret ettiğimizde, Genel Sekreterimizi ziyaret ettiğimizde Büyükşehir'e taleplerimizi sunduk, ile de sunduk. İşte Büyükşehir'de muhtarlar gibi S T K'ların bir müdürlüğün birim oluşması, işte Cumhuriyet taraftarı, kurucu iradenin taraftarları S T K'larla daha önce sahada yüründüğü gibi yürünmesi, yani e, bu gibi konuları arz etmiştik kendilerine. Tabii Büyükşehir'de işler sıkıntılı. yirmi yılın bir enkazını, siyasetini yapmıyorlar ama biz görüyoruz. Sahada da işler kolay değil. Şimdi geçen başkan toplantı yapmış, değerlendirme yapmış. Tabii ağaçlandırma güzel, çiçek güzel ama uzun kalıcı çiçekler çevreye, doğaya, emisyona üretici, e, emici ağaçların dikilmesini istiyoruz. E, bir başka konu ise bu iptal ettiğimiz festivalin e, Ramazan'ın ertesinde, çünkü Ramazan'da bir iftarlı genel kurul yapacağız. Yeni katılan dernekler var aramızda. İşte Bursa Kültür Tarih Derneği Başkanı Kürşat Bey de bu süreçte bizim aramızda olacak. Üretici Kadınlar Kooperatifi de işte aramızda bizimle beraber çalışıp bir yıldır Ankaralar Derneği de katılacak, katılım sağlayacak derneğimize. Orada bu süreci hazırlayıp Ramazan'da iftarlı bir genel kurul yapıp Ramazan ertesinde Bursa Spor'la yarım kalan programımızı yapacağız. İnşallah hep beraber. E, bu arada Karaman Üretici Kadınlar Kooperatifi'ne hayırlı olsun diyorum. O yöneticileri burada aramızda başkanım. Aramızda hoş geldiniz diyoruz. Onlar da şu amaçla, ben onların adına da konuşmuyorum, planları şu. Beş tane ilçede kurup da bir birlik halinde Bursa'ya oturmuş bir kadın kooperatif birliği gibi bir düşünceleri var başkanım. Şimdi onlar da federasyondaki tecrübelerini, çalışmalarını sahada kadınların daha geniş kitlere danışması sağlayacaklar. Bir başka konu, federasyonumuz e, çevre konusunda yürüttüğü diğer bileşenlerle beraber e, çalışmaları var. Ama bunlarda en önemlisi Bursa Çimento'yla yürütülen bir davamız var. Davaya müdahiliz. E, işte açılan üç tane dava var. Teknik olarak Çevre Komisyon Başkan Vekilimiz burada Adnan Bey. Ondan da Büyükşehir'den katkı ve desteğinizi bekliyoruz. Çünkü bu bir kamuya mal olmuş, hem yapısal hem çevresel kirliliği olan bir şey. Büyükşehir'den e, şöyle e, bazen talepler geliyor başkanım. İstihdamla ilgili biliyorsunuz. Tabii ki sorun var ama bir şekilde bu iş yapılıyor. Örneğin iki bin on beşte Türkiye'de kamu çalışanı üç milyonken beş milyona çıkmış. Yani iktidar yukarıları dolduruyor. Uzun zamandır bizim çocuklarımız, çevremiz, aş iş isteyenlerle ilgili talepler var. E, forum dolduruyor, İK'ya gidiyor. İK'dan havuzdan bir türlü çıkmayanlar var. E, kurum içinde bazı taleplerimiz oldu. Atıyorum işte teknik personel, makine mühendisi diyoruz ki bunu Bursa'ya gönderin. İşte Bursa'ya genel müdürümüz diyor ki Sayın Beşli, ya biz talep ettik ama işte havuza gidiyor. Onun için <clears throat> tabii ki siz de anlıyoruz ama siz de bizi anlayın. Bizim birlikte yürütüğümüz S T K'lar, dernekler e, ister istemez bizden bu talepleri bulunuyor. Haklı talepler de bunlar tabii ki aş, iş olmaz olmaz. E, yani tasarruf tedbirleri falan tabii ki bunları biz farkındayız da başkanım ama eve ekmek götüremiyorsa insanlar, şimdi belediyenin görevi değil emekli yardım etmek ama işte sıkıntı var görüyoruz ama biz de istiyoruz ki belediye kendi aslı görevleri içinde olanları yapabilmesi için biz de katkı sunalım. Bir başka konu, yeni yılda yaptığınız mesela Millet Bahçesi'ndeki bir etkinlikler vardı. Ee, Millet Başkanı geldi bu arada. Ee, mesela bunu bizim gibi ehil S T K'lar yapsın. Örneğin biz geçen sene seçim zamanında beş tane büyük festival yaptık, on tane kahvaltı yaptık. Cemile Hanım da hepsine geldi sağ olsun da katılanlar var. E, iftar verdik. Biz hiç kimseden kendi imkanlarımızla yaptık. Bileşenlerimizden, kamudan beş kuruş almadan bunu yaptık. O, et, o tür etkinlikleri üç beş S T K'yı bir araya getirip de S T K'lar yapsın. Ha belediye tabii ki çıksın, orada konuşmasını yapsın, ev sahipliği yapsın ama maddi olarak mesela biz öyle bir etkinlik yapsak belediye hiçbir şey talep etmez Y K S'si dışında. Onun için e, bu konularına dikkat alınmasını istiyoruz. E, çok teşekkür ediyorum.
Evet, C H P İl Başkanımız da teşrif ettiler ve yerel yönetimlerde dedi ki bu koltuğun bir sahibi var, Cumhuriyeti kuran. Bu yerel yönetimde anlamda başarısızlık ya da başarı siyaseten sizin oturduğunuz koltuğa mal olacak. Bunun için biz S T K olarak ne yapabiliriz, ne yapacağız? Katkımız olursa beraberiz dedik. Tabii burada bence süreç siyaseten e, biraz daha belki de yönetimsel oturmaların, sürecin zaman alması nedeniyle bazı eksikler olabilir. Ama kamuoyu nezdinde de bilindiği gibi arz ettiğimiz konularda taleplerimiz devam ediyor. Ben çok uzatmayayım çünkü Sayın Genel Sekreter Yardımcımızın başka programı varmış. O size bir merhaba desin. Sonra biz kalan içerimizde istişaremize devam ederiz. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Buyurun.
Öncelikle hepinize günaydın.
Yok yok.
Ee, başkanımızın selamlarını size getirdim. Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Bozbey'in selamları var. O katılacaktı sabah programı ama akşamda program değişikliğinden dolayı katılamadı. Onun adına e, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. E, tabii buradaki e, İsmail Başkanımla demin program öncesi konuştuğumuzda e, geniş bir coğrafyayı temsilen e, buradasınız. E, sivil toplum örgütleri demokrasinin ya da katılımcı demokrasinin e, vazgeçilmezi, onu hepimiz biliyoruz. Özellikle hem başkanımızın Nilüfer'deki deneyimleri, katılımcı, dayanışmacı ve sivil toplum örgütlerine verdiği önemi ve değeri hepimiz biliyoruz. E, bunu Bursa geneline de e, yayma çabasındayız. E, tabii e, kırk yedi yıl sonra özellikle Nihat Başkan'ın ve ekibinin çok büyük gayretleriyle e, kırk yedi yıl sonra yerel iktidar değişti. E, buna bağlı olarak da beklentiler e, var. Evet, bunun farkındayız. E, ama yirmi yıllık, yirmi iki yıllık bir e, kası da e, çok kısa zamanda değiştirmek, dönüştürmek e, zor. Bunun da farkındayız, bunun da farkındasınız. Bunu şuna benzetiyorum. Yani küçük bir deniz aracının motor yatını kaptan değiştiğinde rotayı çok hızlı bir şekilde değiştirebilirsiniz. Ama bir ro-ro gemisinde kaptanınızı değiştirir, rotayı değiştirmek inanılmaz bir zaman alıyor. Ee, başlangıç noktasına göre çok daha iyi noktadayız. Her şey oturdu. Artık tabii kendi rutinimize e, dönmemiz gerekiyor. O, o rutine de yani Mustafa Başkan'ın vizyonuyla ve yönetim anlayışıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal belediyecilik e, anlayışını Bursa'daki e, her noktaya taşıyacağız. Şunu bilincindeyiz. E, Bursa çok farklı bölgelerden, çok farklı coğrafi bölgelerden, hatta Balkanlardan, kuzeyinden, güneyinden gelen ve çok kültürlü bir yapı, çok önemli bir Bu çok da değerli. E, çünkü aslında Bursa Türkiye demek. Türkiye'nin çok e, hemen hemen her ilinde e, burada vatandaşlarımız yaşıyor. Kendi kültürlerini de devam ettirmeleri gerekiyor. Ona yerel yönetimlerin de destek olması gerekiyor. Bu e, amaçla zaten hem e, İsmail Başkan'ın e, ziyaretleri, sivil toplum örgütlerinin ziyaretleri e, ve onlardan aldığımız geri bildirimlerle bir dayanışmacı, katılımcı ve e, özellikle S T K'ları önemseyen bir yapı içerisindeyiz. E, daha iyi olacağız. E, kadrolarımız oturdu. Biliyorsunuz yerel iktidar değişince genel iktidar sanki bu kentte yaşayan insanlar bu ülkenin insanları değilmiş gibi e, yönetilemez duruma getirmek için, özellikle ekonomik ve sosyal alanlarda yönetemez duruma getirmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ama bunlar mazeret değil. Bu mazeretin arkasına sığınmayacağız. E, elimizden gelenin en iyisini e, yapmak zorundayız. Bir de yerel yönetimlerin en büyük özelliği ulaşılabilir olmak. Kentte yaşayan insanların e, yerel yönetimlere e, ulaşılabilir olması, dertlerini anlatabilmesi, ha, çözülür çözülemez, çözülmesi süreç alır vesaire ama en azından dinlemek e, çok kıymetli ve geri bildirimler e, yapmak çok kıymetli. E, bu noktada zaten yirmi yıllık bir geçmiş deneyimi olan Türkiye'nin en iyi belediyesi e, seçilen e, Nilüfer'de bir deneyimimiz var. Bu deneyimi kentin geneline on yedi ilçeye e, yayarak, hatta e, siyasi parti ayrımı gözetmeksizin, hangi partiden olduğunu gözetmeksizin bu kente hizmet etmek için e, kentte yaşayan insanlar Mustafa Başkan nezdinde bize ve partimize görev verdi. Bunun bilincindeyiz. E, desteğiniz çok kıymetli. E, çok teşekkür ediyorum bizi burada kabul ettiğiniz için. E, lütfen iletişimde olalım. Tabii ki talepleriniz e, dikkate değer ama şunu çok açıklık, yüreklikle e, söylüyorum. Mış gibi yapmayacağız. Yapamadığımız şeyleri de bunu yapamıyoruz diyeceğiz. Yani sizi ve bütün kentteki sivil toplum örgütleri, vatandaşları geç, geçiştirmek için bir şey söylemeyeceğimizi bilin. E, elimizden gelen en iyisini yapmak için zaten sizin adınıza, halk adına buradaki yerel yöneticiler burada. Aslında çok onurlu bir görev. Çünkü kentteki yaşayan insanlar Mustafa Başkanımızın nezdinde, Nihat Başkanımızın nezdinde bize dedi ki bizim hayatımızı kolaylaştırın diye bize bir görev verdi aslında. Bu bir görevdir. Bu çok onurlu bir görevdir. Bu onurlu görevi yerine getirmek için de elimizden gelen en iyisini yapmaya çalıştığımızı, daha daha iyi yapacağımızı bilmenizi istiyorum. Onun için size çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum hepinize.
Kıymetli Başkanımız, Sayın Genel Sekreter Yardımcımız, e, bu güzel duygu ve karşılıklı anlayış, fikir beyanı için çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki bizim derdimiz yerel anlamda kırk yedi yıl sonra, ama tabii doksan dokuz iki bin iki arası var. Bunu özellikle beyan ediyorum. Sosyal Demokrat ne kadarsa bugün C H P, D S P de o kadar sosyal demokratlık tırnak içinde söyleyeyim. Arada bir süreç var. Yani tabii ki ezilmişlik var, ötekileş, ötekileştirme olmuştur. Yerel yönetimde herkese eşit davranacak. Biz de siyasi partilere eşitiz ama yürüdüğümüz bir e, hinterland var. Kuruluş ilkeleri ve felsefesi. Biz şunu öneriyoruz ya da arzu ediyoruz. Bir tercih yapılırken yerel anlamda, siyaset anlamda, belediye anlamında eşitler arasında tercih yapılırken, mukayese edilirken önceliğiniz sizin yol arkadaşlarınız olsun. Yani bizden karşı mahallede bir sene, iki sene bize türlü zaten şahsınıza değil ama genel politik anlamda süreçleri yaşayan arkadaşlar bizden önce gidip o makamlarda bir şeyler talep ettiklerini görüyoruz. Tabii talep edebilir, vatan haklıdır ve sorunların çözüldüğünü düşünüyoruz. Onun için burada eşitler arasında, S T K'larda olan eşitler arasında tercih yaparken, bir öngörüde bulunurken istirhamımız e, biz daha yakın olduğumuzu düşünüyoruz. Hem politik olarak, kurucu olarak, felsefe olarak, insan olarak, insana değer veren olarak, partinin politikalarına, çevre, insan, hayvan haklarına duyarlı olarak. Çünkü on yıllardır yerel anlamda oralardan nemarlanan insanlar bugün yol haritasını değiştirip bakıyoruz işte bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ee, bu da bizi üzüyor. Neden? Yani Nihat Başkan da biliyor. Yerel süreçte biz iki bin yirmi üçün bir Nisan'da başladık Misi'de Sayın Bozbey'le. Bir buçuk yıl saha presi yaptık, işte etkinlikler yaptık. Hepsinde de başkan sağ olsun geldi, Bozbey de geldi. Biz bunları şahsımızın kendi imkanlarımızla yaptık. Bugünden sonra da yine bir şey, o anlamda bir şey beklemiyoruz. Biz ne diyoruz? Festival yapacağız, yer verin. Bir, ben belediyeden bugüne kadar bir kuruş talep etmiş değilim. Bundan sonra da et, edecek değiliz. Kendi içimizdeki arkadaşlar şunu diyorlar. Ne oldu? Ya AK Parti zamanında bu yerler bize verildi. Bizim politik duruşumuz bile bile. Şimdi ne oldu? Tabii ki işin detayını bilmedikleri için bir bakış açısı. Onun için ben de çok e, e, üzülmek istemiyoruz. Sizi de üzmek istemiyoruz ama bu ülke bizim, bu yol bizim, bu memleket bizim. Hep beraber danışma içinde bu süreci, çünkü Türkiye'nin genel anlamda gidişatının e, rotasının yani yönünü kaybetmeye doğru gittiğini görüyoruz. Bunun için endişeliyiz. Ne için? Çocuklarımız için, torunlarımız için, iyi bir çevre için, yani üreten bir Türkiye, katma değer yaratan bir Türkiye. Belediyede lütfen e, dediğim gibi emekliye maaş vermek belediyenin işi değil ama insanlar da görüyor, sağ olsunlar. Ama asli görevleri de unutmasınlar. Ağaç dikerken emisyon emici ağaçlar dikelim. Mesela çiçekler, laleler güzel ama ömrü az başkanım. Ekonomik olarak da süreçte daha iyi olur. Ben e, uzatmayayım. E, kıymetli C H P İl Başkanımız Nihat Bey de bir merhaba desin hazırım buradayken. Bu Karadeniz'de çok haşır neşir oldu da bunu bir Karadeniz'de yapamadık. Burnuna bakmayın, bizi kandırıyor. <laughs> Öyle değil. Başkanım buyur.
Evet, çok değerli Federasyon Başkanım, değerli Büyükşehir Belediye Belediyemizin Genel Sekreter Yardımcısı ve değerli dostlar, sizleri Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün bizi bir araya getiren, buluşturan değerli Federasyon Başkanımıza da teşekkür ederiz. Çok samimi bir ortam. Hepimiz bir aradayız. Tabii belki de Cumhuriyet tarihin en zor döneminde belediyeyi kazandık ve aynı zamanda da e, belediyeyi kazanırken e, halkın beklentisine yönelik e, kısa sürede bunlara cevap verme noktasında biraz sabırlı olmanızı istiyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? E, yirmi yıldır, yirmi iki yıldır bu kenti yönetenler gerçekten de bu kentte hiçbir şey yapmadan yönetmişler. Bir şey yapmadıkları gibi de çok da borçlandırmışlar. Geldiğimiz gün işte otuz milyar borçla devraldık Büyükşehir Belediyesi'ni. Ve aynı zamanda tabii kendi dönemlerinde ödemedikleri sigorta ve vergi borçlarını da şu an üçüncü ayını aldılar. Tam bir milyar yüz milyon da bizden kendi dönemlerinin ödemedikleri borcu bizden tahsil ediyorlar. Olsun, yapsınlar, sorun değil. Biz e, onların borçlarını da öderiz ama bu kente de hizmet ederiz. Tabii belediyecilik bir sistem işi. Biraz sabırlı olmak lazım. Şu anda bir sistemin e, oluşması ve o sistemin e, çalışıyor olması biraz da e, bizim için e, zaman ihtiyacı doğurdu. Bundan dolayı hiç endişelenmeyin. Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, biraz önce Genel Sekreter Yardımcısı da söyledi. O sosyal belediyecinin, o halkçı belediyecinin gereklerini yerine getirecek ve toplumun her kesiminde e, bir memnuniyet e, yaratacak. E, ama tabii ülkenin içinde bulunduğu durum, gene aynı e, sözleri sarf edeceğim. Gene e, belki de son elli yılın, altmış yılın en büyük yoksulluğuyla karşı karşıyayız. Toplumun gittikçe yoksullaştığı, özellikle bu son ekonomik ve iktisadi krizin tamamen sonuçlarını ve faturasını e, çalışana, emekçi insanlara kesen, e, sürekli çalışan ve emekliyi mağdur eden bir anlayış e, kentte büyük bir yoksulluk doğurdu. Şimdi bir taraftan da bu kent yoksulluğuyla da mücadele ediyoruz.
Büyükşehir Belediye'mizin bu anlamda çok önemli çalışmaları var. Emeklilere e, destek, sosyal yardımlar, işte e, ulaşımdaki e, o fiyatların belirlenmesi. Şu anda ulaşımda öğrenci beş liraya bilet yolculuk yapıyor. Belki de başka illerde var mıdır bilmiyorum, haksızlık da etmeyeyim ama e, ve aynı zamanda gideceğin durak kadar e, ücret ediyorsun. Yani vatandaşımızın da daha rahat yaşayabilmesi için bu ekonomik zorlukların içerisinde belediyemiz bir taraftan dediğimiz gibi bu borçlarla mücadele ederken bir taraftan da halka hizmet etme noktasında halkın yaşamını daha da kolaylaştırma adına e, büyük bir mücadele ediyor. Ve bu mücadeleyi birlikte edeceğiz. E, sizler de bu kentin e, değerlerisiniz. Sizler de bu kentin S T K'larısınız. Sizlerle birlikte e, nasıl yaparızı birlikte konuşup planlayacağız. E, biz zaten anlayışımız, bizim dünya görüşümüzü de birlikte yönetme anlayışı. Biz birlikte yönetmeye geldik. Sizinle birlikte yönetmeye geldik. E, ama önümüzdeki süreçte tabii ki biraz e, daha da e, fotoğraf netleşecek. E, toplumdaki bizim ve onlarla aramızdaki farkı kısa süre içerisinde göreceksiniz. E, belediyeciliğin farkını, o hizmetlerin farkını hepimiz göreceğiz. E, tabii burada kültürleri de yaşatma adına sizin de tabii büyük gayretleriniz var. O geleneklerinizi, göreneklerinizi memleketten e, kopup geldik buralara, bu topraklara ama aynı zamanda kültürümüzü, geleneklerimizi de getirdik. Tabii bir taraftan bir kent bilinci oluştururken bir taraftan da e, bir taraftan da e, bu e, kültürlerimizi de yaşatacağız. E, ama esas olan biz geldiğimiz yerlerde, arkadaşlar hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Devam et başkanım. Ondan geç gelen yazarlar.
Evet, geldiğimiz yerleri tabii ki e, dediğimiz gibi o kültürlerini yaşatacağız. Ama Bursa'da da artık Bursa'da yaşıyoruz. Çünkü biz desek ki çocuklarımıza, memleketlerimize gidelim, hiç kimse, hiçbir çocuğumuza gitmeyecek. E, gitmez de bundan sonra. O yüzden hepimiz burada yaşıyoruz artık. E, burada da e, nasıl daha iyi bir kent çocuklarımıza bırakabiliriz, onun mücadelesini birlikte vereceğiz. Sizin düşünceleriniz, önerileriniz kıymetli. Burada kadınlarımız var. Kadınların yaşamlarını nasıl daha kolaylaştırırız? Nasıl daha onları hayatın ve sosyal yaşamın içine dahil ederiz? Çocuklarımızı nasıl daha geleceğe umutla hazırlayabiliriz? Bunları dediğimiz gibi birlikte hazırlayacağız, birlikte konuşacağız. Kadınlarımız için de bir şey var biliyorsunuz değil mi? İstediğiniz durakta inebiliyorsunuz. Belirli saatlerde. Bu da işte kadının daha sosyal yaşamın içinde olabilmesi ve o biraz daha güvenli seyahat edebilmesi için başkanımız böyle bir yöntem geliştirdi. Bununla ilgili sizin yaşamınızla ilgili daha nasıl neleri yapabiliriz? Buradan önerilerinizi, düşüncelerinizi bize iletirseniz onların üzerinde tabii belediyemiz gerekli çalışmaları yapacaktır.
Yani çok e, soru cevap şeklinde de konuşabiliriz istiyorsan. E, ben hepinize tekrar teşekkür ederim. E, yani kent duyarlılığınız için, e, sivil toplum örgütlerinin e, buradaki e, kent yaşamına katkılarından dolayı e, dediğimiz gibi bu kenti hep birlikte yeniden planlayacağız, yeniden inşa edeceğiz. Ama inanın e, çok zor dönemlerden, tarihin en zor dönemlerinden geçiyoruz. Ama daha aydınlığa bu ülkeyi çıkaracağız. Tabii bize yerelde verdiğiniz desteği ben şimdi size genel iktidar için istiyorum. Çünkü bu ülkenin sorunlarını belediyelerin çözmesi mümkün değil. Yani bir e, bu kentin işsizliğini, bu kentin yoksulluğunu sadece bir belediyenin çözmesi mümkün değil. Bu tabii genel iktidarların sorunu. E, bugüne kadar ülkeyi bu hale getiren, bu kadar yoksulluğun deriş, derinleşmesine sebep olan e, bir takım tabii iktidarın yönetim anlayışı. E, iyi yönetmediler ki ülke bugün şu anda emeklimiz de çalışanımız da e, çok zor e, yaşamını sürdürüyor. Gün geçtikçe de daha da yoksullaşıyor. Hayat pahalılığının daha da derinleştiği, daha da yoksullaştığı bir süreci yaşıyoruz. E, dediğimiz gibi ama bunları aşacağız. Umutsuz olmayalım. Bu ülkenin kaynakları, zenginlikleri çok fazla. E, hep birlikte biz bunu e, daha e, bizim dünya görüşümüzle, bizim emeğe ve emekçilere ve çalışanlara vereceğimiz o oluşturacağımız siyaset ve politika anlayışıyla biz bunları aşarız. Yani ülkenin e, bütün kaynakları var e, ama yeter ki para doğru kullanılsın, yeter ki e, adil, eşit paylaşılsın. Yani zenginliği sadece bir kesime değil, toplumun her kesimiyle paylaşmamız lazım. Bunu olursak zaten e, bir adaleti de sağlamış oluruz. Gelir dağılımındaki adalet de oluşur. Vergi adaleti de oluştururuz ve biz e, bunları aşarız. E, dediğimiz gibi şu anda e, ne, neden genel iktidarla yereli e, hani e, karşı bir ölçüm yapmak istedim? Çünkü şu anda Büyükşehir Belediye'mizin değil mi otuz altı milyar e, yıllık bütçesi var. Arkadaşlar sadece sadece bir TOKİ'nin haftalık ödemesi sekiz milyar. Yani büyük devasa bütçeler tabii. Bu işsizlik meselesini de ancak genel iktidarla çözebilirsiniz. Ee, ancak bu ülkenin yoksulluğunu doğru yönetilen bir e, ekonomi politikasıyla aşabilirsiniz. O yüzden umutsuz da olmayın. Ee, biz bunların hepsini aşarız. Ee, yeter ki e, bu iktidarın e, değişimini gerçekleştirelim. Artık onların ülkeye verecek bir şeyleri kalmadı. Ee, bunu da zaten e, her gün günlük yaşamımızda da karşılaşıyoruz. Sorunları çözme noktasında eğitimden sağlığa kadar bütün Alanlarda artık yönetemediklerini e, görüyoruz. Bir gün sağlıkçılar e, işte dün grevdeydi, onlar direniyorlar. Bir taraftan emekçiler direniyor, bir tarafta çiftçilerin mahsulü tarlada kalmış, mahsulünü toplayamadılar. Yani toplumun bütün kesimleri artık büyük bir zorluk yaşıyor. Bu da bunu gösteriyor. Bunlar artık yönetemiyorlar. Onun için biz diyoruz erken seçim diyoruz. Biz kendimize inanıyoruz. Ee, bu ülkede iktidar olduğumuz andan itibaren e, bu ülkede kısa sürede büyük değişimi yapıp herkesin mutlu, huzurlu yaşayacağı bir ülkeyi birlikte inşa edeceğiz diyorum. Hepinize teşekkür ederim.